Herkese merhabalar. Bu ifşa videosu falan değil, herhangi bir şey yok. Sadece bir Omori çizeri hakkında konuşmak istiyorum. Kendisinin adı Kokomi. Eğer ki Pinterest'te yabancı çizimlerin arasına daldıysanız mutlaka Kokomi'yi tanıyorsunuzdur. Hani böyle yok lan ben Pinterest'te hiç Kokomi diye birini görmedim demeyin abi bana. Mutlaka çizimini gördüğünüz çok da güzel bir çizim tarzı olan bir arkadaş kendisi. Bu arada araya giriyorum ama sesim birazcık kötü gelebilir ve hoparlöre puf sesleri gelebilir. <laughs> Çünkü e, hoparlöre yakın konuşmaya çalışıyorum. Çünkü sesim o kadar yüksek çıkmıyor burada. Çünkü bir de annemler falan uyuyor. O yüzden kısık sesle konuşuyorum. Ben sabahladığım için tabii. <laughs> Bir de kendimi hoparlöre yaklaştırmak zorunda kalıyorum. O yüzden aralarda ses patlamaları olabilir ve ayrıca sesim erkeksi geliyorsa bunun sebebi de boğazımın birazcık kötü olması olabilir. Ayrıca sessiz konuştuğum için birazcık da kalın bir ses çıkıyor benden. Her neyse. Bu Kokomi ne bu Kokomi? Ne kadar kötü olabilir ki? <sighs> Yani şöyle söyleyeyim. Kendisinin bir çizimini Pinterest'te gördüm. Ve içimden lanet olsun bir ses dedi ki git Google'dan arat, başka çizimlerine bak. Lanet olsun, keşke yapmasaydım. Ve bu acıyı size de çektireceğim abi. Ben tek başıma bu acıyı yaşamam asla. Mutlaka birilerine daha çektireceğim o acıyı. Her neyse. Gelelim. Evet, Omori, Kokomi Omori artist. Artist ama artist ne? <laughs> Yani buraya sansür ekler miyim bilmiyorum ama cidden tam küfretmelik adam. Hani ne kadar güzel bir çizim var değil mi? Aa, ne kadar sevimli. Ne kadar güzel bir minisi değil mi? Ve zavallı birisi Pinterest'te bunu profili yapmıştı. Çizeri bilmeden muhtemelen. Aşağı inmek istemiyorum abi. Normal gidiyor değil mi ya? Ama hani bir tane şey vardı ya, bir ship vardı, Sunset. Hero ve Sunny shipliyorlardı. Ve yorumlar herkese Hero'yu pedofili yapmışlar. Hayır, Hero pedofili falan değil diye çökmüştü herkes. Buna benzer bir şeyimiz var maalesef. Burada çoğunlukla acı çeken kişi Avery ve onunla shiplenen kişi de şu altta sağda gözüküyor şu an birazcık. Göstermek istemiyorum abi. <laughs> Görmek istemiyorum daha doğrusu. Siz görün, benim umurumda bile değil. Siz göreceksiniz, bana ne. Fanlarımın gözlerini kanatacağım. <laughs> Falan. Her neyse. Bismillah. Gözümü kapatırsam e, çok fazla gidebilirim. O yüzden başka tarafa bakıyorum, güle güle. <laughs> Hayır daha kötüsü. Hayır daha kötüsü. Bir dakika.
Omoket'e de yapmazsın abi. Oyunun yapımcısına yapmazsın bunu ya. Oha. Hadi çizime bakıyorsunuz mesela, çok tatlı bir çizim gibi görünüyor. Fakat yine bir şeyler normal değil. Yani bakışları normal bir insan bakışı gibi değil böyle. Sanki peluşlarla bir şey planlıyormuş gibi. Ve neden kel ters bu arada? <laughs> Her neyse. Peluşlarla bir şeyler planlıyormuş gibi bakmıyorum biraz böyle. Tövbe estağfurullah. Basil görünmüyor. Ve ayrıca o maketin üstü bu kadar açık değil abi. Ne alaka? <laughs> Üstü bu kadar açık değil ki o maketin. Ay geldik mi buna? Geldik mi buna? Ciddi misin? Üst kısmı kapatarak göstereceğim. Başka çarem yok çünkü. Yani burada average sadece on iki. Ve bu pozu anladınız siz. Ve neden? Yani sağda gözüküyor. Neden? Şunu önceden de görmüştüm. Bunda çok kötü bir şey yok ama yine de kötü. Bunun alt kısmı devam ediyor ama o kadar devam ediyor yine böyle. Yani neden? Ayrıca bu da var bak. Hani neden? Soruyorum neden? Yani hayır abi, hayır. Hayır abi, hayır. Hayır abi. Orada iki tane combo var. Birini sağdakini zaten görmüştüm. Sağdakini zaten görmüştüm. Soldakinde yanlış bir şey olduğunu şimdi fark ettim. Yani size göstereceğim ama ben şu an gözümü kapatacağım. Şu an gözümü kapatacağım abi ya da bakmayacağım.
Hadi size iyilik, sağdakini yeteri kadar gördünüz zaten.
Tamam. Yaşıyorum ben. Çok mutluyum şu anda. Siz <laughs> siz öldünüz de ben yaşıyorum abi. Devamında pek fazla kötü bir şey yok gibi. Evet, devamında pek bir şey yok. Evet. Yani dediğim gibi çok boktan bir insan kendisi. Allah'ım inşallah bir gün hapis, hapise giderdi böyle. Yosun tanelerinin etrafında böyle çürür gider inşallah. <laughs> Ya benim Hiromu pedofili yapan bir insan ya da um, Avery'e bu kadar işkence çektiren bir insan.
Hayır ya, hayır, asla kabul edilemez bir şey. Yani birisi gelse ben Kokomi'nin fanıyım dese yemin ederim bir tane Will Smith tokadı yapıştıracağım. <laughs> Yemin ederim bir tane çakacağım. Yani bana eğer ki Kokomi'nin fanıysan lütfen izninle bana dokunma, bana yaklaşma. Senden nefret ediyorum, seni görmek bile istemiyorum. Siktir git abi. Yani söyleyeceklerim bu kadardı. Bay bay yani, güle güle. Ben şimdi hemen gözlerimi köpükle yıkamaya gidiyorum. Siz de yıkarsınız bir ara.